La tekûmû sâ'atu fil ard hattâ yukâle Allah Allah. Allah diyen, zikreden, ehl-i sünnet itikadıyla. Oranın bir manası daha var. Müslim, sahih Müslim hadisidir. Allahu Allahu diye okursan harekeyi, yani Allah Allah diye zikir yapan olduğu sürece bir kişi kalacak, Mevla onu bekleyecek derdi Efendi Hazretleri. Hadis-i şeriflere öyle acayip manalar verirdi yani. Her şeyi kitapta yazmaz. Onun için Ali Rıza Bezzaz Hazretleri Kaddesallahu aleyhi ve sellem, Bandırma'daki şeyhimiz öyle buyuruyor. Ali Haydar Efendi Hazretlerine icazet yazarken şeyhlik icazetinde öyle yazmıştır. Ben size söz veriyorum, bu zatın elinden tutarsanız, sohbetlerine devam ederseniz öyle ilimler duyacaksınız, hiçbir kitapta yazmamış, hiçbir alimden duyulmamış taze ilimler, ledün ilimleri, ilham ilimlerinden bu zattan duyacaksınız buyurmuş. Ali Haydar Efendi Hazretlerimiz de Mahmud Efendimiz için bende ne varsa Mahmud'uma verdim buyurmuş. Mahmud'un eli benim elim buyurmuş. Onun için aynı şekilde devam ediyor. Efendi Hazretleri bir ayete bir hadise öyle manalar verirdi ki tefsirde, şerhte bulamazdın ama hakkın ta kendisiydi. Çünkü ledün ilmiydi yani. Onun için buraya da öyle mana verirdi. Bir kişi kalacak, Mevla Teala onun da vefatını bekleyecek derdi mesela. Bu gayb ilminden bir şeydir yani. Bu zikredenle alakalı mana. Bir manası daha var buranın. Allah'e Allah'e. Ötre okursan, lafzayı celal zikri yapan, kelime-i tevhid zikrini yapan, fetha okursan, Arapça bilenler anlar onu. Allah'e yani ittekullâhe orada mahsuf oluyor. Allah'tan korkun, Allah'tan korkun diye vaaz eden, nasihat eden, emri bil maruf yapan, tebliğde bulunan, daha bir şey kelimesiyle konuşalım, reddiye yapan. Din reddiye ile yaşar. Reddiye yapan, yani yanlış yapıyorsun diyen lazım. Hoca çok, zakir çok, mürit çok, şeyh çok, enflasyon, devalüasyon gibi. Ama şeriatı tebliğ eden az. Az. Onun için Allah'tan korkun, Allah'tan korkun diye vaaz eden bir kişi kalsa dünya yıkılmayacak. O da vefat ederse zaten zikredenler de boşuna. Neden? Neme lazımcı? Allah'tan korkun diyen kalmadıysa kendini kurtarma, kıl beşi kurtar başı, oturmuş namaz kılıyor, zikir yapıyorsa o zaten helak olmayı hak etti. O zaten helak olacak. Ama Allah'ın emri gelene kadar, kıyamet kopana kadar Allah'tan korkun diyenler olacak. Son dönem tabii birden bitince kıyamet vakı olacak. Bundan dolayıdır ki Bu yol yaşar. Şah Nakşibend'in yolu Resulullah'ın yoludur sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Rabbani kendine bir din çıkartmadı. İmam Rabbani yolu Resulullah'ın yoludur sallallahu aleyhi ve sellem. Müceddidiye diyoruz, Nakşibendiye diyoruz, Halidiye diyoruz, Mevlana Halid Bağdadi. Onun yolu Resulullah'ın yoludur sallallahu aleyhi ve sellem. Aha şimdi hepimiz silsileden diğerlerini tanımadık. Hani Ali Haydar Efendi Baba'ya bile yetişen burada yoktur şu anda. Ama Mahmud Efendi Hazretleri'ni yakından tanıdık. Sohbetlerini dinledik. Bu kadar bulunduk. Hiç kendine bir şey çıkarttı mı? Çıkartmaz. Onun için o kimin yoludur? Resulullah'ın yoludur sallallahu aleyhi ve sellem. Sünnete ittiba, bidatları öldürmek, sünneti yaşatmak.